Ben sınırı aşan şekilde cümleler yazdım.
Bravo ama bak söylüyor Erol Köse.
Onun yani o Twitter'ın o dönemki şehvetine
Gazı.
Ya.
millet hadi hadisine geldi. Ben hatta Sayan orada.
Bravo.
Hakkında cümle kurdum. Mehmet Ali Erbil orada. Stelyo Pipis orada. Ben canımı zor kurtardım zannettim. Dışarıda da korumalar hücumuna uğradım.
Evet.
Küslük yok artık, ne küslük, ayıptır. Çoluğa çocuğa iyi örnek <laughs> olmak lazım.
Tarihi bir yükü, tarihi bir konuyu
Kaldırdık ortadan.
Öyle mi oldu?
kapatmış olduk.
Aynı
Tabii ki.
Evet.
Berlin duvarının yıkılması gibi.
rahatladınız değil mi? İnsan
Kesinlikle öyle.
Soğuk savaş bitsin. <laughs>
Sayan da dedi ki bunu estetisyenlere yaptırmayın. Çünkü bazı güzellik merkezlerinde de gel ip askısı yapalım diyorlar.
Evet.
Yaptırmayın, plastik cerraha yaptırın ve böyle 3-5 tane narkozla işte bölgesel uyuşturmayla da oluyor bu işte de. Bunu anlattı. Yoksa tabii ki Seda Sayan kalkıp da oradan bir para almadı yani. Zaten öyle bir paraya da ihtiyacı mı var Seda Sayan?
Peki o paraya ihtiyacı yoksa zararlı ürünlerin reklamını yaptı Seda
Dostluk yaptı Cem Bey'e.
Ama onun bedelini bilmeden yaptı,
Hanım.
O ürünleri size bir firmalar getiriyorlar.
ödüyor zaten şu anda.
Siz de eğer bakmazsanız herkes yapıyor.
Peki koskoca, zeki, akıllı, kurnaz, hayatın çemberinden geçmiş Seda Sayan ürünün ne olduğunu araştırmadan mı yaptı?
100 tane koskoca zeki, kurnaz, feleğin çemberinden geçmiş sanatçı bunların reklamını yaptı.
İçine düştü.
Hepsi içine düştü. Bugüne kadar zayıflama haplarının içine düştü.
Ve ne yaptık? Biz bu oyunu bozduk. Biz bu oyunu bozduk, ifşaladık. Bakanlık araştırma yaptı, ceza verecek mi ruh
Hadi. Evet.
Efendim sıcak bir gelişme Seda Sayan'dan biraz önceki reklamını yaptığı ilaçlarla ilgili bir cevap.
hali?
Bana arkadaşım tavsiye etti. Ben de arkadaşımın tavsiyesi diye sayfamda aynen böyle söyledim. Asla reklam yapmadım. Ayrıca Türkiye'nin 4 büyük haber kanalı hepsini yazmış. Daha birçok yerde yayınlandı. Asıl reklamı o kanallar yaptı.
Evet.
Beni de yanıltan o kanallardı. Bilginize iyi programlar.
Şimdi Seda Hanım tanıdığım en zeki kadınlardan biri.
Teşekkür ediyoruz Seda.
Evet ve en dürüst.
Evet, üniversite bitirmemiş olabilir ama 50 tane üniversite bitirmişi cebinden çıkaracak bir background'a sahip.
Ama hayat okulundan mezun. Kesinlikle.
Benim sadece şaşırdığım bu tuzağa işte arkadaşlarına güvenip düşmüş olması.
Ama 4 tane büyük kanalı
Evet ama tuzak.
Şimdi bakın, bu ülkeyi Çiftlik Bank.
referans aldım diyor.
Evet.
Dombile.
Peki Çiftlik Bank reklamlarının hepsi bütün ana kanallarda yayınlandı mı?
Cem Payaslı da biraz önce söylediğim gibi aynen çok iyi aile dostumdur.
Yayınlandı.
Çoluğunu, çocuğunu, eşini çok severim. Beraber tatile de gidip geliyoruz. Dostluk yaptım. Barbie bebek gibi oldum diyor. Barbie bebek gibi dememiş, onu ben yazdım.
Yok, şimdi Seda Sayan hakkını teslim eden bir iletişim var. Senelerce de ben Komedi Dans'ındaydım. O solisti. Ondan sonra Adana'da o otel çalışmalarımız olmuştur falan falan. Yani özel bir merhabamız, hukukumuz olan. Şimdi bir de ben had bilen adamım. Had bilen ne? Şimdi benim solistliğimi yapmış insan benim müdürlük gibi düşünün yani.
Tabii doğru, bir saygı.
Şimdi ben şovmendim, o da benim solistimdi.
Tamam.
Şimdi devamında da o sosyal medyaya yeni Twitter başladığında Twitter'ı iki kişi meşhur etti. Erol Köse, Hilal Cebeci.
Tamam.
Hani oralar dutluktu.
Evet.
O sırada da ben O Twitter'ın gazıyla yine benim ifşa ettiğim değil, Google bozmuş. Oysa benim ifşa ettiğim fotoğraf değildi.
Evet.
Devamında da evet ben sınırı aşan şekilde cümleler yazdım.
Bravo ama bak söylüyor Erol
Onun yani o
Evet.
Köse.
Twitter'ın o dönemki
Gazı.
Ya.
şehvetine millet hadi hadisine geldi. Ben hatalıyım.
Bravo.
Öz eleştiri yapabiliyorsunuz değil mi Erol abi?
Evet, ben hatalıyım o konuda.
Peki bu mesela bugünkü aklınız olsa yine Seda Sayan'a karşı böyle bir tweet atar mıydınız?
Gerçekten evet.
Yo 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 yo.
Asla
Ya bak
Ben
diyorsun.
helal olsun.
orada çok kalp kırdım dostlarım oldu.
Peki Erol abi o tweetleri attığın için pişman mısın?
Pişmanım tabii. Hayır, bana yakışmaz.
Pişmansın.
Helal olsun.
En azından yani dostlarıma yapmamalıydım.
Seda Sayan o güne kadar dostum dediğiniz insandı.
Sonra karşılıklı mahkemelik olduk.
Evet.
Sonra araya dostlar girdi, ikimiz de davalarımızı geri çektik.
Evet. Peki mesela o gece şimdi sen bunları yazdın, Seda Hanım sinirlendi sana, sonra bir işte Magazin Gazetecileri Derneği'nin ödül, Cenk Koray'ın ödül gecesi değil mi?
Cenk Koray anma gecesiydi.
Evet, orada anma gecesinde bir hadise yaşandı.
Şimdi Cenk Koray anma gecesine de beni Okan Bayülgen çağırdı.
Şimdi siz... Hı hı.
Cenk Koray anma gecesinde zannettim ki ben kim gelir? Eski TRT'ciler gelir.
TRT'ciler.
Evet.
Bir gittim ki Seda Sayan orada. Hakkında cümle kurdum Mehmet Ali Erbil orada. Stelyo Pipis orada. Ben canımı zor kurtardım zannettim. Dışarıda da korumalar hücumuna uğradım.
Evet.
Nahoş olaylar oldu.
Peki şimdi o akşam Seda Hanım yanınıza gelirken sen öyle bir reaksiyon bekliyor muydun? Seda Hanım çünkü bayağı bir yani şey yaptı, çantayı aldı, bir iki bir şey yaptı.
Yok. Bir şey söyleyeceğim. Ben o güruhun orada olduğunu bilsem oraya gitmezdim.
Gitmezdiniz.
Tabii.
He.
Oraya çağrılma sebebi de Erol Köse'nin bence böyle bir şey olsun da gündeme düşelim.
Yok.
Evet.
Okan Bayülgen bu fesatlıkta bildi.
Olabilir mi?
Evet.
Ha, Okan Bayülgen
Peki.
Okan Bayülgen benim Cenk Koray'la rahmetliyle dostluğumu, geçmişimi bildiği için beni davet etti oraya.
çağrı, doğru. Tamam.
Evet. Peki mesela Seda Hanım yanınıza gelirken hissettin mi abi? Neler hissettin ya? O akşam nasıl oldu?
Yok, Seda Hanım geldi, çantayla beni paraladı.
Bize bir anlatsana o akşamı.
Koluma koluma.
Durup dururken böyle beklemediğiniz bir anda mıydı?
Şimdi bana diyorlar ki niye? Ya kardeşim kadın, ben nasıl cevap vereyim?
Olmaz.
Ben durdum, dayağımı yedim Seda Sayan'dan. Dayağım derken yani çantayla beni paraladı. Ama dışarıda daha sonra dışarıda şimdi ben durmadım, uslu durmadım.
Hiç tek kelime dahi etmediniz mi o anda Seda Hanım'a?
Orada o zamanki menajeri Stelyo Pipis'le şimdi çalışıyorum bilmiyorum.
Hı hı.
Yok.
Ve Mehmet Ali Erbil'le ilgili daha ağır cümleler yazdım.
Çalışmıyor bildiğim kadarıyla.
Onun üzerine dışarıda korumalarla ben tartışma yaşadım. O koruma dediğimiz arkadaşımızla da sonra dost olduk, samimi olduk, ortak dostlar. Yani geçti gitti ama enteresan bir geceydi.
Evet.
Ve Türk tarihine geçti.
Olay.
Evet ama o gece orada bitmedi.
Olay gece. Olay gece.
Sonra Seda Sayan açıklamaları vardı. Hatta editör arkadaşlarımızdan eğer varsa
<laughs> Yok, RTÜK'lük olur yani.
Capsleri vardı.
ama çok bir kısmı verilebilir düzeyde olanlar eğer şey yapabilirlerse esas Seda Hanım ondan sonra kendi programında sabah çıktı.
Evet.
Olayın ikinci raundu vardı. O birinci raundtu.
Tabii ki.
Sonra bir çıktı.
Olayı patlatan zaten o açıklamalar.
Evet, o açıklamalar oldu.
Şimdi o magazin olarak gelir geçerdi ama devamındaki o ifşaatları Türk televizyon tarihine geçti.
İşte üniversitelere test konusu olan zaten oydu.
Tez konusu oldu tabii.
Nereden nereye bak konu yine geldi görüyor musun?
Evet.
Yani bir şekilde olabiliyor yani.
Evet. Ya bu olay çünkü bir şey söyleyeceğim.
Unutulmuyorsun.
2011 yılında yaşanmıştı bu olay.
Tabii hala unutulmuyor.
Bak 11-11-2020. Bence tarihlerde de numeroloji olarak da bir hikaye var orada.
Evet.
Olabilir.
Bence bu küslüğe bugün son verelim.
<laughs>
Seda Hanım siz büyümüşsünüz. Size saygıda asla kusur edemeyiz. Zaten her zaman da çok özen Size sevgimiz, saygımız büyüktür. Bence nacizane bir kardeşiniz, bir dostunuz, bir evladınız
Tabii ki.
Şimdi benim o ara devamında üzüldüğüm şeyler oldu.
olarak. Evet.
Üzüldüğüm şeyler ne? Mesela Nur Yerlitaş benim çok yakın dostumdu.
Hı-hı.
Allah nur içinde yatsın ismi gibi.
Rahmetli.
Seda Hanım'ın da dostuydu. Mesela dostlar arada kalıyordu.
Evet.
Tabii haklı olarak.
Şimdi beni korusa bir türlü, orayı korusa bir türlü, yani dostları da zor durumda bıraktık.
Evet.
Tabii mesela bana söylemişlerdi bir kere.
İki taraf seçmek zorunda kalıyor insanlar.
Mesela bana söylüyorlardı diyelim ki ya keşke sen işte bak Erol Köse ile şöyle bir şey olsa buradan önce de. Mesela ben hep diyordum ki yok ya ben Erol Köse ile yan yana gelemem. Zamanında Seda Sayan'ı çok kırdı.
Tabii
Evet.
Ben bile bunu söylüyordum, düşün.
alıntı, yani alınmalar yaratabilir.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Seda Hanım 2-3 yıl önce biliyorsunuz bir programda bir açıklama yapmıştı. Artık kimseyle küs kalmayacağım. Herkese barışacağım. İşte problem yaşadığı Niran Ünsallar olsun, işte birçok isimle de barış, sulh ilan etmişti.
Evet.
Kimseyle problemi kalmamış ama bir tek isim, tabii ki küs olmayabilirsiniz ama Erol Köse ile tekrar sizin Türk halkı bir diyalog kurmanızı istiyor ve bekliyor.
Küslük yok yazdı.
Küslük yok ama evet, evet.
Küslük yok yazdı ve alkışlar koydu. Bak küslük yok.
Seda Sayan'dan cevap geliyor. Küslük yok ama biz
Yani bir yerde karşılaşsanız konuşursunuz.
Tabii tabii.
bence yakışan şuraya nedir?
Şimdi zaten şöyle bir şey.
Bir telefonla bağlantı yapıp.
Sayın Sacit Aslan benden o dönem rica etmişti. Ben ekranda çıkıp o cümleleri yemiş olmama rağmen ekranda çıkıp özür diledim ben.
Aa, bravo gerçekten.
Hı hı.
Yani o ekrana bağlayıp ben özür diledim.
Helal olsun.
Ondan sonra tabii orada bir de kendi o dönem kızımı da zor durumda bıraktım. Çünkü kızım yurt dışında okuyan kızım, o Seda Hanım'ın oğlu arkadaş grupları var.
Arko kankalar ya.
Ondan sonra yani çocukları da zor durumda bıraktık. Yani
Evet.
Neyse oldu bitti.
külliyen eğer bir fatura kesilecekse hatalı benim.
Yaşandı bitti.
Bir fatura kesilecekse hatalı benim yani. Onu da söyleyeyim.
Ne, daha ne desin yani?
Ama
Yani
Daha ne
şimdi
ama bir şey söyleyeceğim.
desin?
dediğimiz gibi yani özellikle pandemi sonrası insan şöyle bir hayatını faturalandırıyor.
2011 yılında yaşanan. Evet.
Evet.
Her şey tıraş yani. İşte geldik gidiyoruz.
Ölümler de ders alıyor. Çok doğru.
Evet.
İşte geldik gidiyoruz.
Peki.
Mesela ben bunu Hülya Avşar'la da yaşadım.
Hı hı.
Hülya Avşar'la da yine Twitter polemikleri oldu. Sonra bir yerde karşılaştık. İki seçeneğimiz vardı. Ya yolumuzu değiştirecektik. Sonra karşılıklı kahkaha atıp gittik, sarıldık, öpüştük.
Yemerim.
Hiç o günlere.
Barışmışlar. Hülya Avşar'la barışılmış.
Tabii tabii tabii.
Acaba Seda Sayan, zaten Seda Sayan da küslük yok diye yazdı ve
Evet.
Sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun.
alkışlar koydu gerçekten.
Evet.
Gerekli açıklamayı da yaptı.
Ya şimdi Sinem, burada herkes gerekli aşk. İki taraf küslük yok diyor. İki taraf küslük yok diyor. İki taraf gayet barış çubuklarını uzatmış, beyaz bayrakları.
Evet.
Sinem, sen şimdi olan Seda Hanım yakın dostun. Erol Bey bizim masamızın büyüğü, abimiz, saygıdeğer.
Ne yapayım ben şimdi?
Bir çağrıda bulun Seda Hanım'a belki bir evet evet.
Bir çağrıda bulunuyorum Seda Hanım. Ne yapalım? Yani bir araya mı getirelim?
Bir iki dakika bir sesini duyalım telefonda en azından. Bir araya gelmese de şu anda.
Seda Hanım bir sesinizi şöyle bir havalı bir alo deyişinizi duyarsak, Erol Köse ile yıllar sonra olan bu gerginliği bugün bitirirsek çok rahatlayacağız bu.
Evet. Evet.
Bakın Hülya Avşar'la barıştım.
Evet.
Bak.
Gülben Ergen'le barıştım.
Bir Seda Hanım kalmış.
Bak Gülben Ergen de bana büyüklük yaptı.
Evet.
Hani o tedbire muhalefetten 3 gün ben de hapis yatabilirdim.
Hı.
Geri çekti. Dostluk yaptı Gülben Ergen de.
Helal olsun.
Evet.
Orada da yine araya dostlar girdi. Buna gerek yok, abartmayalım dendi.
Seda Hanım çok yüce gönüllü bir kadın. Erol Köse de öyle. Aynı Şekilde bu iki yüce gönüllü insan bence bugün Seda Hanım lütfedip bir bağlı biz bir arayalım ya, biz arayalım.
Evet.
Şu an arasana. Bakalım ne yapacak.
Canlı yayında mı?
Evet arayalım. Çok çok no emrivaki değil, biz bir dinimizde bile var.
Ama
İki insan arasını bulmak sevaptır diye. Burada bir tek yalana bak.
bak bak
Bak
Bir tek
bak bak bak.
nereden girdi?
yalana bak,
Ya bu
Nereden
dinimiz
İlker var ya,
nereye?
Peygamber Efendimiz der ki bir tek yalana müsaade vardır iki insanın arasını yapmakta diye.
İlker var ya. Tamam. İlker belli oldu. Nafile namazıyla
Aynen,
Bana
kapatacak konuyu.
aynen.
burada fena baskı yapılıyor sevgili Seda Sayan.
Yani Seda Hanım.
Erol Köse ile kesinlikle yani bir barışmanız adı altında.
Evet. Bir telefon.
Seda Sayan sesli mesaj gönderiyor şu anda arkadaşlar.
Evet.
Bakalım nerede?
Seda Sayan'dan sesli mesaj geliyor. Seda Hanım 1-2 dakika.
Buna da en çok İlker seviniyordu.
Aynen. <laughs> Yani ya ben sevmiyorum.
İlker, yemin ediyorum.
Ben kova burcuyum. Ben dostluklar, küslükler. Benim Erol abi şimdi artık abim. Çok seviyorum. Kalbini biliyorum.
Bir mukabele.
Yani çok başka bir adam.
Evet, ben de gerçekten.
Çok zeki bir adam.
Bir mukabele.
Seda Hanım yıllarca zaten saygıyla önde eğildiğimiz bir sanatçımız. Niye küslük olsun?
Ha bir de şöyle bir şey. Şimdi ben yanar birden parlar sönerim. Sonra niye kavga ettiğimi bile unuturum.
Evet.
Mesela benim öyle davalarım da var bir sürü. Avukat hatırlatıyor dava. Niye kavga ettiğimi hatırlamıyorum bile. Ya kin tutan biri değilim yani.
Evet.
Evet evet.
Evet.
Seda Sayan da gerçekten öyle. Asla kin tutan biri değil o da.
Öyle. Bakalım Seda Hanım gelecek mi? Bu arada Instagram'a mesaj yağıyormuş. Bakın içeriden rejiden söylüyorlar Seda Hanım.
Barışsınlar diye.
Türk halkı sizin barışmış şu an yıkılıyor diyor editör arkadaşlarım bana. <laughs> İnanın istihbarat şefimiz.
Sesi açıyorum. Ses geldi.
Evet. Seda bir dakika.
Sesi açıyorum.
Ve Seda Sayan'dan sesli bir mesaj geldi Erol Köse ile barışmasına ilişkin. Herkes hazır mı? Televizyonlarınızın sesini bir tık daha yükseltin.
Kemerlerinizi bağlayın.
Kemerlerinizi bağlayın.
Bakalım Seda Sayan ne diyor?
Tak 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 tak.
Hazır mıyız? İşte o an.
Ya hepinizi çok öpüyorum. Kuafördeyim. Çok da ses var burada. Sessiz bir yere geçtim bu mesajı atabilmek için. Bu mesajı dinletebilirsin Sinemciğim. Küslük yok artık. Ne küslük ayıptır. Çoluğa çocuğa iyi örnek <laughs> olmak lazım. Hepinizi çok öpüyorum gerçekten. Küslük falan yok. Ama Erol biraz daha benimle ilgili güzel konuşsun. <laughs>
Seda Hanım'a o zaman kirli çıkımdan bir şarkı hediye edeceğim. Bir single ben patlatacağım Seda Hanım'a. Özür single'ı yer yerinden oynayacak bir şarkıyla bomba gibi bir prodüksiyon yapacağız Seda Hanım'a. Ondan sonra bir küslük hediyesi.
Vay be. Küslük barışma hediyesi.
Biz küslük hediyesi.
Canlı yayın.
Sağ olsun yüce gönüllülük yapmış
Evet.
Barışma hediyesi.
tarihi bir an. Çok duygulandım.
Kuafördeyim dedi. Çok da ses var.
Çok duygulandım Seda Hanım'ın bu yönde. Çünkü gerçekten öyle ya da böyle.
Gerçekten duygulandın
Evet,
Duygulandım.
ama.
gerçekten duygulandı, gözleri doldu.
Neden duygulandım?
Ay canım.
Çünkü çocuğu var. Ve ben bir de bir kişiyi daha zor durumda bırakıyordum.
O arada kalıyordu. Kim? Sayın Sinan Engin.
Ya.
Kaç kere bu konu özelinde ricalar oldu, araya girdi vesaire. Ondan sonra halbuki bunlara hiç gerek yok. Negatif enerjiyi bünyeden atınca geriye dostluk kalıyor.
Bravo, çok doğru.
Attık gitti, sarıldık Seda Sayan'la, bir şarkı, bomba şarkıyla geleceğim. Önümüzdeki günlerde, haftalarda bir barış yemeği de yere dosta düşmana ibret ederiz Seda Hanım'la.
Bir kez daha Seda Hanım'ın Erol Köse ile küslüğüne ilişkin olan canlı canlı bizlere yolladığı kendi sesinden mesajını bir kez daha dinletelim Sinem.
Yemek olayı, evet.
Ya hepinizi çok öpüyorum. Kuafördeyim. Çok da ses var burada. Sessiz bir yere geçtim bu mesajı atabilmek için. Bu mesajı dinletebilirsin Sinemciğim. Küslük yok artık. Ne küslük ayıptır. Çoluğa çocuğa iyi örnek <laughs> olmak lazım. Hepinizi çok öpüyorum gerçekten. Küslük falan yok. Ama Erol biraz daha benimle ilgili güzel konuşsun. <laughs>
<laughs> Hayır, bir de şeyler zor durumda kalıyordu.
Evet.
Mesela bir düğüne gidiyorum.
Şarkıyı bekliyorum diyor.
Evet.
Ben hafta içi bir yemek organizasyonu yapıyorum size.
Kesinlikle.
Evet.
Bir düğün oluyor mesela. Masalar ayrılırken hemen ayarlıyorlar. Aman Erol Köse var, Seda Hanım var. Onu oraya oturtturalım, onu oraya oturtturalım.
Evet ya, çok şey, bir de çok kişi arada
Düğün, davetler. Bir de
Evet.
kalıyordu.
o kadar çok ortak dost var ki. Çünkü beraber büyüdük biz bu yollarda.
Doğru.
Seda Hanım.
Nasıl ben size bugün yayının başında dedim mi demedim mi 11-11 bu
Evet, 11-11 dedim.
Evet.
kadar da temiz
Vallahi pes.
Bu
kalpliyim. Bak denk geldi.
Vallahi pes. Ben Seda Hanım'a bu yüce gönüllülüğü için teşekkür ediyorum. Tekrar kamu önünde onu üzdüğüm, incittiğim için özür diliyorum efendim.
arada 2011'de bu tatsız hadise vuku bulmuştu ve 11-11-2020'de de ilk adım atıldı. Erol Köse Seda Sayan'a bir single yapma.
9 yıl sonra, tam
Evet.
9 yıl sonra.
9 yıl sonra.
Tam 9 yıl sonra Barış Rüzgarları Esiyor Hayatın İçinden programında.
Evet, bir single, bir şarkı vereceğim ki ona. Vay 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 vay. Ki Seda Hanım çok dev bir solisttir.
Evet.
Bakın şimdi şöyle bir analizim var. Seda Hanım uzun yıllardır televizyon kariyeri var.
Hı hı.
Biraz müzik ve televizyon kariyerine yoğunlaşınca müzik kariyeri biraz geride kalıyor gibi oldu.
Geri planda kalıyor gibi. Hı hı.
Ama mesela son 2 senedir onun atılımında.
Hı hı.
Onun atılımında güzel şarkılar yaptı. Hatta benim İbrahim Tatlıses'e yaptığım zamanda Tabi Tabi şarkısını aldı, onu coverladı vesaire.
Tabii.
Mesela orada da benim gizli jestlerim oldu. Onun haberi bile yok. Neden? Çünkü şarkının bütün hakları bende. Zamanında münhasıran diye bir kelime vardır.
Aa, çok iyi. Evet.
Münhasıran şu, başkası okuyamaz. Ve Altan Çetin'in şarkıları münhasıran bendedir.
Hı.
Ama hemen dedim ki aman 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 Seda Hanım okusun, sıkıntı yok.
Süper. Ama tabii bu sesli mesaj bizi kesmedi Seda Hanım.
Çok iyi. Güzel bir gün.
Biz telefonla ya da stüdyomuzda da sizi ağırlayıp bu barışı canlı canlı bir stüdyoya davet edelim.
Bence stüdyoya davet edelim Seda Hanım'ı. Gerçekten çok dışarı çıkmıyor
Evet.
Evet.
koronadan dolayı ama stüdyoya gelir.
Şimdi ben o Seda Hanım'a, bunu da bana bırakın arkadaşlar.
Biraz bizimle.
Öyle bir şarkı yollayacağım ki bir hafta içinde.
Size de bu yakışır.
Ondan sonra hani biz mahcubiyetimizi sileceğiz.
Size de bu yakışır.
O sayede belki vesileyle, sayede demeyelim de bu vesileyle Seda Hanım'ı da şeref vermesine vesile oluruz.
İnşallah. Bu arada sevgili izleyiciler, ne kadar istiyor musunuz bu ikilinin barışmasını?
İnşallah.
Reji diyor ki yıkılıyor şu anda. Mesajlar, telefonlar kilitlenmiş vaziyette.
Tarihi ben yemin ediyorum duygulandım.
Gerçekten öyle.
Duygulandım.
Burada bir abartı ya da başka bir durum
Ha bu arada
Erol
yok.
tekrar ediyorum.
Köse'yi de hayatımda ilk kez duygulanmış görüyorum.
Nur Yerlitaş'ı yok. Ben kendimle ilgili bir şey söyleyeceğim. İlker beni tanır. Şimdi bizi bilen biliyor. Ben duygusal bir insanım.
Çok
Evet.
Yani Türk filmi izleyip ağlayan
inanılmaz. Çok
Evet.
birisiyim.
başka.
Ama
Bir tane
Ondan sonra
ben ilk defa şahit oluyorum.
bir şey söyleyeceğim. Bak şurada bir hayvana eziyet edildiğini görsen
o
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Erol Köse hüngür hüngür
saatlerce ağlarım.
Biliyorum ama ben ilk defa
ağlar.
Saatlerce ağlarım.
görüyorum şimdi.
Evet.
Yaşlar, çocuklar, hayvanlar, bunlar benim yumuşak karnım. Bir de şunu anlıyorsun yaş aldıkça. Yaşlanmak diye bir şey yok. Yaş almak var.
Olgunlaşma.
Yaş aldıkça diyorsun ki ya ölümü dünya ne kadar saçma şeyleri konu etmişiz de.
Ya.
Halbuki sarılmamız lazım.
Evet.
Ondan sonra işte bak bir pandemi geldi.
Bak pandemi çıktı.
Rabbim bir tokat attı dünyada.
Ya.
Herkes akıllı olsun, hayatın dostun kıymetini bilsin dedi.
Evet. Bu arada mesajı bir kez daha dinlemek istiyor izleyicilerimiz.
Evet, ondan da vesile bunu anladım.
Çünkü izleyemeyenler varmış.
Seda
Al.
Hemen.
Sayan'ın tarihi mesajı. Gerçekten tarihi bir mesaj.
Evet. Tarihi mesaj.
WhatsApp olalı böyle güzel bir ses duydu mu acaba?
Vallahi.
Ya hepinizi çok öpüyorum.
Evet, dinliyoruz.
Kuafördeyim. Çok da ses var burada. Sessiz bir yere geçtim bu mesajı atabilmek için. Bu mesajı dinletebilirsin Sinemciğim. Küslük yok artık. Ne küslük ayıptır. Çoluğa çocuğa iyi örnek <laughs> olmak lazım. Hepinizi çok öpüyorum gerçekten. Küslük falan yok. Ama Erol biraz daha benimle ilgili güzel konuşsun. <laughs>
Şimdi
Seda Sayan özel mi özel, güzel mi güzel. Vallahi rahatladım. Üstümden bir yük kalktı.
Evet. Bakın gerçekten Seda Sayan'ın mesajını okuyacağım şimdi sevgili Erol Köse.
Tarihi bir yük kalktı.
Stüdyoya gerçekten gelirdim. Ama astımım yüzünden çok sevdiğim arkadaşım İbrahim Tatlıses'in şovuna bile gidemiyorum. Çünkü benim için çok riskli diyor. Gerçekten doğru.
Doğrudur. Ben Seda Hanım'ın
Hatta İbrahim Bey biraz kırılmış ama astım olduğu için Seda Hanım da gerçekten dışarıda, Erol abi gerçekten dışarıda çıkmıyor.
doğrudur. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Polat Yağcı bunu bana teyit etmişti İbo Show'la ilgili.
Evet.
Seda Hanım'ın bu yüce gönüllülüğü bize kafidir.
Ama dışarıda bir yerde sosyal mesafeli bir şekilde buluşabiliriz tabii ki.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
evet.
Tabii ki.
Bu arada hemen hatırlatalım.
Ben Uçan Kuş'a sizlere de vesile olduğunuz için arkadaşlarıma ve ekibe teşekkür ediyorum efendim.
Estağfurullah.
Ne demek?
Tarihi bir yükü, tarihi bir konuyu
Kaldırdık ortadan.
Öyle mi olduk?
kapatmış olduk.
Aynı
Tabii ki.
Evet.
Berlin duvarının yıkılması gibi
rahatladınız değil mi? İnsan,
Kesinlikle öyle.
Soğuk Savaş bitsin. <laughs>
çünkü bak çok kötü bir şey insanın yani yıllar önce tanıdığı dostuyla böyle olması üzerinde bir yüktür İlker.
Tabii ki, tabii ki.
Biz bile şurada kısa bir süre tanışıyoruz birilerine kırılınca değil mi?
Evet.
Ne kadar bir o insan uykusu kaçıyor.
Ne kadar.
Düşün ki onların yaşadıkları.
Ha, onu da söyleyeyim. O dönemki menajeri şimdiki daimi bir dostudur. Stelyo Pipis. Onu da üzdüysem ondan da özür diliyorum. Özür dilemediğim kimse kalmasın.
İşte budur diyoruz. Vallahi biz de size alkışlıyoruz Erol Köse.
Vallahi helal olsun ya.
Gerçekten stüdyoda duygusal anlar yaşanıyor. Erol Köse'yi ben artık iyi tanıyorum. Bu kadar duygusallaştı. Bakın gözlerindeki anlama hüzne, aslında mutluluğa bir noktada da. Ya Erol abi sana da teşekkür ediyorum. Bize de ters cevap bir reaksiyon verebilirdin.
Yok yok, asla asla asla.
Hani biz de bunu riske ettik Sinem'le
Ben niyet
Ben de
birlikte.
önemlidir. İyi
Biraz
gerçekten ya bir anda.
niyet.
çekinerek çünkü, ama ben seni bildiğim için pozitif duygulara hiçbir zaman karşılıksız bırakmazsın.
Yok yok, asla asla.
Böylelikle bir küslüğe de son vermiş olduk. Biz de çok mutluyuz ama tabii ki inşallah pandemi bittiğinde Seda Hanım'la sizi de bir araya yüzde de getiririz.
Bana da mesaj yağmuru gelmiş, yüzlerce mesaj. Hem WhatsApp'tan hem DM'den. Ondan sonra çok büyük. Demek ki ben bu kadar halk nezdinde bu kadar sevileceğini tahmin etmiyordum yani. Hani çok
Tabii herkes de bir
Çok
enteresan olacağını.
gerginlik yaratıyordu sizin
biz evet. Evet.
Evet,
küslüğünüz.
Ya reji diyor ki gerçekten Uçan Kuş TV'nin şu anda mesaj kutusu dolmuş vaziyette.
evet, evet.
İnsanlar acayip mutlu olmuşlar bu durumdan. Erol Köse de bu barışa kendince naizane bir hediye vererek Seda Hanım'a bir şarkı yaparak, aslında çok büyük bir olay tabii. Erol Köse Türkiye'nin en büyük prodüktörlerinden biri.
Tabii. O vesile bir çam sakızı, bir dostluk nişanesi olarak.
Evet. Evet. Bakalım.
Olayı barışı ölümsüzleştirmek adına.
Evet.
Kesinlikle dediğin gibi dışarıda görüşürüz diyor. Çünkü ben
Evet.
Tabii ki.
kapalı alanlara giremiyorum ama
Tabii ki.
Peki.
dışarıda görüşülür.
Tabii ki. Tabii ki.
Seda Hanım ama bir gün o zaman lütfedip telefonla bağlansın. Canlı canlı, görüntülü.
Telefonla tabii ki
Tabii tabii tabii.
Evet.
görüntülü bağlanır.
Bugün daha fazla
Evet.
Görüntülü.
Ama
Aynen.
zorlamayalım Seda Hanım'ı.
şimdi evet kuafördeyim
Aynen. Evet.
Güzel bir jest yaparız.
dedi ya.
En azından ilk adım atılmış yılların küskünlüğü.
Evet.
Tabii ki öyle yaparız.
2011 yılında başlayan küskünlük 11-11-2020'de bitti.
Ben herkese tavsiye ediyorum. Böyle üstümde böyle bir hafiflik, bir rahatlama geldi. Böyle bir sanki böyle bir detoks oldum yani. Ruhsal detoks oldum.
Değil mi? Evet, biz bir helalleşme aslında değil mi yani dünya gözüyle.
Evet, tabii tabii tabii.
Çünkü insanlar hayatını kaybettikten sonra hep helallik alır ya, bunu yapmayın.
Bakın geçenlerde biz ne yaptık? İlker'cim iyi hatırla. Deniz Akbulut.
Ha, evet.
Kimle helalleştirdik?
Eski eşiyle
Evet, onu bilinçli yaptık. Ters de tepebilirdi ama şimdi ölümlü dünya, neyin küslüğü ya? Ya şimdi bir de gerçekten çok önemli bir konu olur. Bir namus konusudur, bir şeydir. Ya incir çekirdeği. Ben sosyal medyada bir şey demişim. O haklı hezeyanı
tepki
Tepki vermiş.
televizyonda dile getirmiş.
göstermiş.
Sonradan bakınca gülüyoruz tabii ki yani. Çünkü hayatta ne gerçekler, ne acılar var.
Evet.
Bunlar ne ki? Bunlar için kavga etmek zaten komik.
Evet.
Çok doğru.
Ondan sonra o dönem, ama o dönem zaten araya giren Nur Yerlitaş, dostlar, birçok kişi araya girdi.
Rahmetli. Evet.
Karşılıklı şikayetlerimizi almıştık yani. İkimiz de o medeniyeti göstermiştik.
Hı hı.
Keşke bu anı Nur Yerlitaş da görebilseydi.
Ya ah.
Çok çabaladı. Ondan sonra, çünkü beni çok ayrı severdi.
Ama sevgili Benan'a selam yollayalım buradan.
Ben ana selam. Bakın Nur Yerlitaş o kadar değerliydi ki, o ben bir ara kozmetik işine girmiştim ya
Benan'ın. Evet.
Evet.
eski eşimle. O dönem Ya normalde yüz binlerce liraya yapacağı reklam ben ona kavga diyor, cebine kuruş koyamadım.
Reklamı çok destek verdi mi?
Dedi ki bir daha bundan bahsedersen suratına tükürürüm dedi.
Helal olsun.
Dost dosttan para mı alır dedi.
İşte.
Ve daha başka bir şey söyleyeceğim. Bana Instagram şifresini verdi. Dedi ki al şifrem senin, istediğin zaman ürününü paylaş dedi.
İşte dostluk.
İşte dostluk.
Kardeş kardeşe yapmaz bunu ya.
Doğru.
Instagram şifresini verdi.
Rahmet. Rahmetli o yüzden çok seviniyordu zaten.
Dünyada örneği yok. Dünyada örneği yok.
Evet.
Onu da bu vesileyle anmış
Helal olsun.
Bu arada
oluyorum. Nur içinde yatsın.
Ruhu şad olsun.
bu konuyu artık böyle mutlu sonuna bağladık yavaş yavaş ama izleyicilerimiz bir kez daha çok büyük çünkü bir şey yarattı.
Allah Allah!
Seda Sayan'ın mesajını, dostluk mesajını, barış şu mesajını bir kez daha dinlemek istiyormuş izleyicilerimiz.
Hemen dinletiyorum.
Çünkü yeni açanlar da oluyormuş ekranı. Çünkü herkes birbirine haber veriyor. Bak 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 Erol Köse ile Seda Sayan barıştı, şu oldu bu oldu diye.
Böyle böyle oldu diye. Hemen İlker'cim.
Dinlemeyenler için bir kez daha <laughs> paylaşalım Seda Hanım mesajını.
Ya hepinizi çok öpüyorum. Kuafördeyim. Çok da ses var burada. Sessiz bir yere geçtim bu mesajı atabilmek için. Bu mesajı dinletebilirsin Sinemciğim. Küslük yok artık. Ne küslük ayıptır. Çoluğa çocuğa iyi örnek <laughs> olmak lazım. Hepinizi çok öpüyorum gerçekten. Küslük falan yok. Ama Erol biraz daha benimle ilgili güzel konuşsun. <laughs> Öptüm sizi.
Seda Hanım'ın müthiş kahkahasıyla da biz de gönül rahatlığıyla içimizde mutlu, daha mutlu olarak bu
Evet, evet, evet. Evet, gerçekten içime böyle bir huşu, bir huzur geldi. Ondan sonra herkese tavsiye ederim.
süper.
Benim şahsen küs kalmak istediğim bir Allah'ın kulu yok.
Barış'ın.
Şu an kaldı mı Erol abi?
Var mı?
Bir Allah'ın kulu yok.
Tabii böyle tartışmalı olduğunuz aranızda kırgınlık olan.
Yani kırgınlık değil de tabii ki araya yine benden sebep.
Hı hı.
Ondan sonra Gülşen mevzu vardır.
Şimdi tam onu soracaktım.
Gülşen mevzu. Ben ama şöyle söyleyeyim.
Gülşen'le barışır mısın diyecektim.
Şimdi Gülşen hanımefendinin eşi Ozan Çolakoğlu da benim çok kadim bir dostum.
Evet.
Ondan sonra onlar evlendikten sonra ara ara sohbetledik bazı işte mahkemeleri geri çekme falan. Ona da söylediğim şudur. Ama çok iyi bir kızdır. Bir olumsuzluk varsa da faturası benimdir. Ona da söylemişimdir yani. Yani kimse de bir vebal kalsın istemiyorum şu ölümlü dünyada.
Evet.